Merhaba sevgili gençler. Sindirim sistemi soru çözümünün sonuncusu ile karşınızdayım. Bu videoda sindirim sistemi hastalıkları ile alakalı sorular göreceksiniz. Anlamadığınız, düşündüğünüz bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Şu ana kadar yayımladığım diğer sistemler videolarımı da izlediğinizde artık sistemlerden soru kaçırmadığınızı göreceksiniz. Yaptığım soru çöz konu öğren soru çözümlerimle kendinize çok şey katacağınızdan emin olabilirsiniz. Hadi o zaman vakit kaybetmeden sindirim sisteminin sonuncu ve 7. videosu olan sindirim sistemi hastalıkları ile alakalı soru çözümünü yapmaya başlayalım. Sindirim sistemi rahatsızlıkları tespit yapılırken aşağıdaki yöntemlerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur diyor. Endoskopi. Arkadaşlar endoskopi dediğimiz şey yemek borusu, mide, 12 parmak bağırsağı ya da kalın bağırsak gibi organlarımızın incelenmesinde kullanılan tetkiklerin genel adına deniyor. Mesela kalın bağırsağın incelenmesine de kolonoskopi deniyor. O yüzden bu yapılabilir. Kan tahlili zaten yapılır. Röntgen yapılabilir arkadaşlar. MR dediğimiz yöntemde genel bir inceleme için yapılabilir. Ancak idrar tahlili dediğimiz olay boşaltım sistemi rahatsızlıklarında kullanılır arkadaşlar. Ancak biz sindirim sistemi rahatsızlıkları için konuşuyorsak ne yaparız? O zaman idrar tahlili yapmayız arkadaşlar. Gayta tahlili yapabiliriz. O yüzden cevabımız ne olacak? C seçeneği olmuş olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Mide iç duvarının iltihaplanması sonucu ortaya çıkan hastalık aşağıdakilerden hangisidir diyor. İshal dediğimiz hastalık arkadaşlar normalde kalın bağırsağımızdaki atık maddemiz var değil mi? Bu atık maddeden yeterince su ve mineral emilemezse ne olur? Böyle sıvımsı bir gayta atmış oluruz. Buna ishal diyoruz arkadaşlar. Mide kanseri mide hücrelerimizin viral bir rahatsızlığa yakalanması sonucu oluşabilir mi? Oluşabilir. Çünkü sindirim sisteminde ne var arkadaşlar? Sindirim organlarından birisi mide olduğu için yine bunu da sayabiliriz. Reflü dediğimiz şey de asit ve safra gibi böyle mukustan oluşan mide salgılarının yemek borusuna ya da mesela ağzımıza kadar bile gelmesi durumuna da reflü diyoruz. Ülser dediğimiz şey de arkadaşlar aside bağlı olarak oluşan bir hastalık. Yani bu mesela bakteriyel bir şey oluyor genellikle ve antibiyotikle tedavi edilmesi gerekiyor. Ancak gastrit dediğimiz şey ise arkadaşlar mide iç duvarımızın iltihaplanması sonucu oluşuyor. Bize onu sorduğu için cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemi rahatsızlığı değildir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Siroz sindirim sistemi rahatsızlığıdır. Gastrit aynı şekilde, ülser aynı şekilde, kabızlık aynı şekilde. Ancak üremi dediğimiz şey arkadaşlar kanda ürenin fazla olması durumu. Bu neyle alakalı? Boşaltım sistemiyle alakalı. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş oldu.
Gastritte mide mukozası aşınır, bu nedenle iltihaplanma meydana gelir. Bu hastalığa etmenlerinden hangileri neden olabilir diyor. Mide asitliği artarsa olur arkadaşlar. Bakterilerin sebep olduğu enfeksiyonlarla karşılaştıysak gastrit olabiliriz. Sigara ve alkol kullanımının fazla olması da yine gastrite sebep olabilir. Hatta arkadaşlar bu gastritin ileriki durumuna da ülser diyoruz. Bu da yine mide hücrelerinin zarar görmesi sonucu oluşan bir rahatsızlık. Bize hangisi neden olabilir dediği için cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri sindirim sistemi hastalıklarındandır diyor. Ülser, gastrit, hemoroid dediğimiz basur, bunlar nedir arkadaşlar? Sindirim sistemi rahatsızlığı iken idrar yolu enfeksiyonu boşaltım sistemi rahatsızlığıdır. O yüzden cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Bu hastalıklar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Zaten bize çıkarsa arkadaşlar bu tarz bir soru çıkabilir. Baktığımızda arkadaşlar sistemlerle ilgili hastalıklara MEB kitapları artık yer vermeye başladı. Bu nedenle bu ne demek? Bu hastalıklara ve bilim adamlarına dikkat et demek. O yüzden çıkarsa bu tarz bir soru çıkabilir. Hani şundan ziyade. O yüzden yine de biz hem onları hem bunu görmüş olalım ki bizim karşımıza çıkarsa şak diye yapalım. İnsan sindirim kanalında oluşan bazı hastalıklar aşağıda verilmiştir diyor. Yanak ve dudakların iç yüzeyinde, dilde ve diş etlerinde, yumuşak damakta oluşan beyaz renkli küçük yara. Bunlar ne kadar can acıtıyor değil mi arkadaşlar? Bayağı böyle asitli bir şey yediğimizde veya tuzlu bir şey yediğimizde özellikle bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Aft diyoruz. Değil mi? O zaman birinci ne olacak? Aft olacak. Birincinin aft olmadıklarını hemen eleyelim. Mide yüzeyinin iltihaplanmasını öğrendik artık. Bu ne? Gastrit. O yüzden 2 olacak. Kalın bağırsaktaki su ve elektrolitlerin emiliminin normalden yavaş olması ile dışkının sulu olmasına da ne diyoruz arkadaşlar? İshal diyoruz. Cevabımız ne olmuş oldu o zaman? C seçeneği olmuş oldu. Baktığımızda arkadaşlar sindirim sistemi rahatsızlıklarının diğerlerine de bakacak olursak mesela kabızlık, ishal bunları söyledik. Laktoz hassasiyeti, diş çürümesi, ağız mantarı bunlar da yine arkadaşlar nedir? Sindirim sistemi rahatsızlıklarıdır. İsim olarak bilmemiz yeterli olacaktır bunu. Evet sevgili gençler, sindirim sistemi hastalıkları ile alakalı soru çözümüm ile sindirim sistemi soru çözümlerimi de tamamlamış oldum. Bundan sonra yine farklı videolarla devam edeceğim. Videolarımdan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Anlamadığınız, düşündüğünüz bir yer varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.